Evet sevgili arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı serüvenimize devam edeceğiz. Bir önceki videomuzda, dersimizde Osmanlı Devleti'nin bu savaştaki taarruz, yani Kafkas ve Kanal cephesinin sebep ve sonuçlarını ele almış idik. Bu dersimizde ise savunma cephelerini ele alacağız. Savunma cepheleri en meşhuru tabii ki Çanakkale cephesi olmakla birlikte Hicaz, Yemen, Suriye, Filistin ve Irak cephesini kapsamaktadır. Şimdi dikkat etmenizi istediğim nokta tabii ki burada e, şu olacak. Savunma cephelerinin amacı ve mantığı hepsi için ortak bir kelime kullanabilirsiniz. Toprak kaybetmeyi önlemek içindir. Mesela Osmanlı'nın bir önceki derste anlattığım taarruz cephelerinin amacı toprak kazanmaktır. Unutmayın, taarruz cephesinin amacı toprak kazanmak, savunma cephelerinin amacı toprak kaybını önlemektir. Bu saydığım dört cephe içinde ortak bir ifade kullanabiliriz. Peki bunlardan önce isterseniz aşağıdan başlayalım. Bizim şu alt tarafta Hicaz ve Yemen diye bir kısmımız vardı biliyorsunuz. Hicaz ve Yemen kısmında Araplar milliyetçiliğin etkisiyle milliyetçilik ihtilalin fikir akımına kapılıp İngilizlerin de böyle bir vaatte bulunmasıyla size devlet kurduracağız vaadiyle McMahon Anlaşması, gizli anlaşmayla bize karşı bir savaş başlattılar. Ve Yemen denilen bölgeyi elimizden aldılar. Tabi yukarı doğru çıkıyorlardı. Bizim burada bir tane ünlü komutanımız var. Fahrettin Paşa. Namı diğer Çöl Kaplanı. Çöl Kaplanı da diyebileceğimiz Fahrettin Paşa Hicaz Yemen cephesinin komutanıdır. Ve bu cephede özellikle kutsal toprakları, yani Mekke ile Medine'yi, Hicaz'ı Araplara ve onların destek, şey, onları destekleyen İngilizlere karşı korumaya çalıştı. Tabi bu e, neyle biliniyor onu da söyleyeyim. Bu Fahrettin Paşa e, çölde askerlere aç kalınca askerleri ölmesin diye çöldeki çekirgeleri yedirmiş sevgili arkadaşlar onlara. E, çekirgeleri yedirerek askerlerini hayatta tutuyor. O çekirgelerindeki protein her ne kadar iğrenç de olsa protein sevgili arkadaşlar çıtır çıtır yenilmiş. Şimdi e, tabi başarılı oluyor mu? Olamıyor. Hicaz kime kaptırılıyor? Araplara, İngiliz destekli Araplara kaptırılıyor sevgili arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Hicaz Yemen cephesinde kutsal toprakları kaybettik az önce. Komutanları unutmayın. Daha sonra tekrar baştan vereceğim ama Kafkas cephesindeki Enver Paşa'ydı.
Kanal cephesininki Cemal Paşa'ydı. Hicaz, Yemen bu tek cephe halde geçer. Fahrettin Paşa Çöl Kaplanı'ydı. Şimdi biz burada özellikle özellikle kanala hareket yaptığımızda kanal cephesini alamadık ya. İngilizler karşı saldırıya geçiyor. Fransızlar da yardım ediyor ve bunlar şuradan dalıyorlar ve Osmanlı'nın elindeki Filistin topraklarına giriyorlar. Filistin. Az daha yukarı çıkıyorlar. Suriye'ye de girmeye başlıyorlar. Ve tarihte ne cephesi açılmış olunuyor? Suriye Filistin cephesi açılmış olundu sevgili arkadaşlar. O zaman hangi cephe Kanal cephesinin bir devamıdır sorusunu şöyle ele alalım. Hangi cephe Kanal cephesinin bir devamı? Suriye Filistin cephesi Kanal cephesinin bir devamıdır. Peki hocam buranın komutanı kim? Buranın komutanı sevgili arkadaşlar bir Alman general. Falkenhayn diye bir adam. Hocam Alman generalin bizim ordunun başında ne işi var bizim komutanlarımız olarak? İşte Almanya bizim Kafkas'ta yenilmemiz, Kanal'da yenilmemiz, Hicaz Yemen'de yenilmemizden sonra demiş ki bu iş böyle olmuyor. Sizin komutanları iyi yönetemiyor. Bize güvensizliklerinden dolayı bizim ordunun başına kendi komutanlarını atamışlar. Ve burada bir ordu kurulmuş. Yıldırım Orduları. Yıldırım Orduları Birinci Dünya Savaşı'nda hangi cephede görev almıştır? Suriye, Filistin cephesinde görev almıştır. Bunu unutmuyorsunuz. Suriye Filistin cephesindeki komutanın adı Falkenhayn, ordunun adı Yıldırım Orduları'dır. Bu cepheyi burada durduruyorum. Suriye ve Filistin'i kaybettik. Bakalım neler yaşayacağız. Şimdi iki tane cephe kaldı. Bu iki cephede çok önemli. Bunlardan biri en önemli cephemiz belki de Kurtuluş Savaşı'ndan önceki süreçte hayatımızdaki en önemli cephelerden birisi olan Çanakkale cephesi. Çanakkale dediğimiz yer bir boğazdır. Ve İtilaf devletleri buraya saldırmak istiyor. Böylece Çanakkale cephesi açılacak. Ama isterseniz Çanakkale cephesinin tek tek neyini konuşalım? Sebeplerini konuşalım. Birinci Dünya Savaşı'ndaki cephelerde üç cephe çok önemlidir. Kafkas, Kanal ve Çanakkale. Şimdi Çanakkale'yi ele alalım. Neden? Niye bunlar Çanakkale'den geçmek istiyor? Bunun bir sebebi, eğer Çanakkale'den geçerlerse İstanbul Boğazı'na da ulaşırlar. Boğazları ele geçirmek. Şu an sebeplerini sayıyorum. Çanakkale Savaşı'nın sebebi bir, Boğazları ele geçirmek. İki, Çanakkale Boğazı'nı ve İstanbul Boğazı'nı ele geçirirlerse İstanbul'a ulaşacaklar ve Osmanlı'nın başkenti olan İstanbul'da ele geçirecekler. İstanbul'u ele geçirirlerse Osmanlı Devleti resmen yıkılır ve Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkar, çekilir. Osmanlı çıkar, Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilir, yenilirse tabi bu durum Almanya ve Avusturya'nın burada sıkışmasına ve savaşın da bir an önce bitmesine neden olur. O zaman savaşın ömrünü kısaltmak için bunlar Çanakkale'ye saldırıyor diyebilir miyiz? Bu da bir gerekçedir. Bir nokta daha var. Ben ne dedim o sırada? Rusya'da ne yaşanıyordu? Bolşevik ihtilali yaşanıyordu. Ve İngiltere, Fransa, İtalya gibi devletler Rusya'ya boğazlar üzerinden geçip yardım götürmek istiyorlar. Rusya çünkü çok zor durumda bu ihtilal karşısında, Bolşeviklerin karşısında çok zor durumda kalmış ve İngiltere'den, bu devletlerden, itilaf devletlerinden, müttefiklerinden yardım istiyor. Bunlar da diyorlar ki nereden götür gidelim yardıma? Çanakkale'den geçip gidelim diye düşünüyorlar. Tabii sevgili arkadaşlar, aslında Çanakkale Savaşı'nın bir sebebi daha var. O sırada Balkanlarda bazı devletler tarafsız. Yani savaşa girmek noktasında böyle kararsızlık yaşıyorlar. Bunlardan birisi özellikle Bulgaristan ve Yunanistan. Bu iki devletin böyle çekingen davranmaları ve kararsız olmaları bu savaşta çözülecek diye düşünülüyor. Nasıl yani? Eğer ki savaşı itilaf devletleri kazanırsa bu devletlerin kimin yanında savaşa geleceğini düşünüyorlar? Kendi yanlarında. O yüzden ne yapıp edip bu savaşı kazanalım. Böylece Balkanlarda yeni cepheler açarız ve Avusturya'yı zor durumda bırakırız diye düşünüyorlar. Bu da var. Tabii şu da bir gerekçe. Bu artık artık dipnotun dipnotu gerekçelerimizi söylüyorum size. Osmanlı Devleti için İstanbul ve Boğazlar çok daha önemlidir. Bunlar buraya saldırırsa Boğazlara, Osmanlı diğer taraflardaki askerlerini nereye çekecek? İstanbul'a çekmek zorunda kalacak. Ve böylece İngiltere ve Fransa gibi devletler işte mesela Suriye-Filistin cephesinde rahatlayacak. Çanakkale, şey Kafkas cephesinde Ruslar rahatlayacaktı. Bunu da düşünüyorlar sevgili arkadaşlar Çanakkale cephesini açmadan önce. Peki gençler, Çanakkale cephesinde bizim peki bir komutanımız var mı? Bir de buna bakalım. Yine bir Alman komutan var. Limon Paşa diye bilinir tarihte. Bir Alman generaldir. Adamın tam adını söyleyeyim. Limon van Sanders diye bir adam. Limon van Sanders Çanakkale cephesinin komutanı olarak görevlendiriliyor. Ve Çanakkale'de bunlar önce denizden saldırarak girmeyi planlıyorlar. Çanakkale iki kesimden oluşur. Deniz savaşları, kara savaşları. Önce hangisini düşünüyorlar? Önce deniz savaşını düşünüyorlar. Neden? Çünkü biliyorlar ki Osmanlı'nın donanması güçlü değil. Bunlar rahatlıkla diyorlar geçeriz, İstanbul'a ulaşırız. İşte bizim Çanakkale'nin deniz kısmı dediğimiz kısımda Meşhur bir mayın gemimiz var. Nusret Mayın Gemisi. Nusret Mayın Gemisi bir gece önceden, bunlar bizim o boğaza saldırmadan bir gece önceden boğazı neyle döşüyor? Mayınla döşemiş. Nusret Mayın Gemisi'nin mayınlarını döşüyoruz. Bir de boğazın her iki tarafına da top atışları için topçuları yerleştiriyoruz. Bunlardan biri de meşhur Seyit Onbaşı Çanakkale Savaşı'nda. İşte gelen gemi bu mayına çarpıyor, batıyor, çarpıyor, batıyor, çarpıyor, batıyor. Ama ünlü İngiliz gemisi Ocean Zırhlısı diye bir gemi var. Ocean Zırhlısı. Bu mayınlardan sıyrılıyor. Ve Çanakkale'nin içine doğru girmeye başlıyor. Eğer Çanakkale'yi geçerse bu gemi nereye ulaşacak? Marmara Denizi'ne, oradan da İstanbul'a. Gitmemeli değil mi o, o gemi oraya? İşte Seyit Onbaşı denilen topçu onbaşı bu geminin gittiğini görüyor ve kendi vücut ağırlığının kat kat fazlası olan bir mermiyi sırtına alıp kaldırarak insanüstü bir çabayla bu mermiyi götürüyor, topa yerleştiriyor ve attığı top atışıyla Ocean zırhlısını vurup Boğaz'ın karanlık sularına göndermeyi başarıyor. Ve bu darbeden sonra İngiltere, Fransa ve İtalyan gemilerinden oluşan İtilaf Devletleri donanması Çanakkale Boğazı'ndan geri çekilmek zorunda kalıyor. Böylece Çanakkale'nin deniz savaşlarını kazanmış olduk ama her şey bitti mi? Bitmedi. Bir de Çanakkale'nin ne kısmı var sevgili arkadaşlar? Kara savaşları kısmı var. İşte kara savaşlarından önce Mustafa Kemal o sırada Bulgaristan'da bulunuyormuş. Orada da ne görevi yapıyor? Askeri ateşe militeri. Yani bu şu anlama geliyor. Bir askeri bir devlete elçi olarak yollamışız. Askeri elçilere askeri ateşe denir. Ve Mustafa Kemal Bulgaristan'ın sınırları içerisinde bulunuyor. Mustafa Kemal sürekli yazı yazıyor, mektup yazıyor. Diyor ki ben diyor Çanakkale Savaşı'na katılmak istiyorum diyor. Ben de gelmek istiyorum diyor ve Mustafa Kemal'in asıl görevi Bulgaristan'ı bizim yanımızda savaşa ikna etmek. Padişah diyor ki gelme diyor, sen orada Bulgaristan'ı ikna et. Bulgaristan Osmanlı'ya şöyle bir bilgi veriyor. Diyor ki ben diyor Çanakkale Savaşı'nın sonucuna göre diyor karar vereceğim diyor. Mustafa Kemal de bunu vurguluyor ve Mustafa Kemal Çanakkale'nin kara kısımlarında savaşması için görevlendiriliyor. Burada unutmamamız gereken bir nokta var. Mustafa Kemal daha önce ikinci Balkan Savaşı'nda Gelibolu'da görev almıştı. Yani bölgeyi daha önceden tanıyor. Bu durum Mustafa Kemal'e Çanakkale Savaşı'nda çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. Unutmayın, önemli bilgidir. Peki Mustafa Kemal Çanakkale Savaşı'nda sonuçta başımızda bir Alman general var. Yerleştiriyorlar ordularını. Mustafa Kemal'e de Gelibolu Yarımadası'nda elli yedinci alayın içinde on dokuzuncu Tümen Komutanlığı veriliyor. Rütbesi o sıralarda Yarbay Mustafa Kemal. Daha çok adı sanı duyulmamış. Daha önce ilk defa askerlikten mezun olduğu sıralarda görev yeri olarak Şam'a beşinci Ordu'ya gitmişti. Bir dönem nereden hatırlıyoruz? Trablusgarp'a gitmişti, Enver Paşa ile İtalyanlara karşı savaşmıştı. Bir de otuz bir Mart isyanını bastıran harekat ordusunun içinde görev alıyordu. Kurmay başkanlığını yapıyordu. Onun haricinde Mustafa Kemal'in çok fazla bir etkinliği yoktu ta ki bu savaşa kadar. İşte sevgili arkadaşlar, savaş başlıyor. Mustafa Kemal savaştan önce İngilizlerin, İtalyanların, Fransızların Saros Körfezi'ne çıkartma yapacağını söylüyor. Ama Alman general hayır diyor. Oraya yapmayacaklar. Şuradan yapacaklar diyor. Savaş başladığında Mustafa Kemal'in haklılığı ortaya çıkıyor. Bu da Mustafa Kemal'in askeri dehasını ve ileri görüşlülüğünü gösterir. Unutmayın. Mustafa Kemal bu savaşta az bir birlikle elli yedinci alayda düşmana karşı daha gencecik on üç, on dört, on beş yaşındaki çocuklarla mücadele veriyor. Çocukların daha sakalı bıyığı terlememiş, ellerine kendi vücutlarından daha ağır silahlar verilerek siperlere dizilmişti. Ama Çanakkale Savaşı'nın bence şöyle değerlendirilmesi lazım. Bu yokluğun varlıkla savaşıdır. İmkansızlıkların imkanla mücadelesidir. Bir tarafta dünyanın en iyi teknolojileriyle, en iyi silahlarıyla, en iyi tüfekleriyle saldıran itilaf devletleri, diğer tarafta daha on dört on beş yaşlarındaki ellerinde tek atar tüfekleri, karınları aç, üzerlerinde kıyafeti olmayan gencecik fidanları. Bu savaşta sevgili arkadaşlar olağanüstü bir çaba gösteriliyor. Tabi bizim askerlerimizin savaşın ortalarına doğru cepheden kaçtığı görülüyor. Mustafa Kemal atına biniyor, kaçan bu askerlerin önüne geçiyor. Ve bu askerlere nereye gidiyorsunuz diyor. Askerler diyor ki paşam mermimiz bitti. Mustafa Kemal biliyor mermilerinin bittiğini. Ama burayı terk etmemeleri lazımdı. Askerlerine o tarihi emri veriyor. Diyor ki merminiz bittiyse süngünüz var. Süngü de bu silahların ucuna takılan bıçak. Evet, yanlış duymadınız. Birazdan Osmanlı askerleri dünyanın en güçlü devletlerine karşı bıçakla savaşacak. Toplara, tüfeklere karşı bıçakla savaşacak. Zaten Çanakkale'yi kahramanlık yapan da bu değil midir?
Yokluğun varlığa diz çöktürmesi değil midir? İmkansızlığın imkana kapı atması değil midir? O yüzden biz tarihte bu savaşa Çanakkale Savaşı değil, Çanakkale Destanı deriz. Bu olayı destanlaştıran destan muazzam başarıları simgeler hayatımızda. İşte bir destan yazılacak. Mustafa Kemal o askerlere şu emri verecek. Ben size burada savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum. Biz burada düşmanı oyaladığımız müddetçe yerimizi yeni birlikler alacaktır. Yani diyor ki ne yapıp edip düşmanı burada oyalamalıyız. Ve oyalıyoruz. elli yedinci alayda <clears throat> tek bir askerimiz sağ kalmıyor. Mustafa Kemal de göğsüne gelen bir mermi, bir parçayla göğsündeki saat parçalanıyor. O mermi belki bir milim ya da bir santim yanına gelseydi Mustafa Kemal de bu savaşta ölebilirdi. Şimdi Çanakkale Savaşı'nda bu kahraman askerlerimizin, bu kendi küçük ama yüreği büyük askerlerimizin vermiş olduğu mücadeleyle düşmanı Saros Körfezi'nden geri püskürtmeyi başarıyoruz. Ve sevgili arkadaşlar, tarihe düştüğümüz notu Çanakkale'nin dağlarına yazıyoruz. Çanakkale geçilmez. Bunu unutmayalım sevgili arkadaşlar. Peki hocam, Mustafa Kemal'in burada savaştığı Gelibolu'daki cepheler var mı? Bir kısmını vereyim size. Söylerler bol bol, karşınıza çıkar sınavda. Gelibolu'da Mustafa Kemal Anafartalar'da savaştı. Tarihte Anafartalar kahramanı diye geçer. Conkbayırı'nda, Kilitbahir'de, Kireçtepe'de savaştı sevgili arkadaşlar. Ve unutmayın Arıburnu. Bu kelimeleri duyarsanız aklınıza Çanakkale Savaşı gelmesi lazım. Peki Çanakkale Savaşı'nı hocam anlattınız, sebebini konuştuk, savaşın sürecini konuştuk, deniz kısmını konuştuk, kara kısmını konuştuk. Şimdi Çanakkale Savaşı'nın sonuçlarını konuşalım ki bu daha önemlidir. Hemen sonuç olarak şöyle diyebilir miyiz? Savaşın ömrü uzadı. Bunlar buradan geçseydi savaşın ömrü kısalacaktı, geçemedi, savaşın ömrü uzadı. Savaşın ömrünü uzatan devlet Osmanlı. Savaşın ömrünü uzatan savaş, Birinci Dünya Savaşı'nın ömrünü uzatan savaş Çanakkale cephesidir. Peki kime yardım gidemedi? Rusya'ya. Rusya'ya yardım gidemediği için kim güçlendi Rusların karşısında? Bolşevikler güçlendi. Bir noktada şu, Çanakkale Savaşı'ndan sonra Bulgaristan diyor ki ben kararımı verdim kanka, senin yanındayım. Evet, Bulgaristan Osmanlı Devleti'nin yanında savaşa girmeyi kabul edecek sevgili arkadaşlar. Şimdi Bulgaristan'ın savaşta bizim yanımıza girmesi çok önemlidir. Neden hocam? Bulgaristan toprak olarak Gördüğünüz gibi Avusturya Macaristan'a çok yakındır. Bu sayede Almanya'dan bize silah yardımı gelebilir. Ne olacak böylece? İttifak devletleri arasında kara bağlantısı sağlanacak. Çanakkale Savaşı'nın belki de en önemli sonuçlarından birisi budur. Bulgaristan'ın savaşa girmesiyle İttifak devletleri arasında kara bağının sağlanması. Hocam kara bağ sağlanmışsa ne olur? Almanya'dan ihtiyacımız olan silahları ne yapabiliriz? Rahatlıkla alabiliriz. Bu çok önemli bir hamleydi ve Çanakkale Savaşı'nın sonucunda Mustafa Kemal'in rütbesi arttırılıyor. Kendisi neydi? Yarbay Mustafa Kemal'di. Albay Mustafa Kemal oluyor. Ve şu da çok önemli. <clears throat> Çanakkale Savaşı Mustafa Kemal'in belki de Türk ve dünya tarihi açısından tanınırlığını arttırdı. Onu ileride yapacağımız Kurtuluş Savaşı yıllarında insanların tanıdığından dolayı Kurtuluş Savaşı'na da lider seçmelerinde etkili oldu. Bu çok önemli bilgiydi. Çanakkale Savaşı'nı gerçekten iyi e, irdelemek lazım. Sebepleriyle, sonuçlarıyla. Mustafa Kemal'in bu başarısından dolayı Mustafa Kemal bu defa doğudaki Kafkas cephesine gönderildi. Hatırlıyorsunuz, ben size Kafkas cephesini anlattığım sırada söylemiştim. Kafkas cephesinde Enver varken toprakları kaybettik. Mustafa Kemal bu cepheye gönderildi ve Muş'u ve Bitlis'i kimden geri almış demiştik. Ruslardan geri aldı demiş idik sevgili arkadaşlar. Daha sonra da Mustafa Kemal buradaki başarısından Brest-Litovsk Antlaşması'yla Kafkas cephesi kapandıktan sonra hop aşağıya Suriye Filistin cephesine gönderiliyor. Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak görev alıyor sevgili arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'nda, özür diliyorum, Birinci Dünya Savaşı'nda üç tane cephede yer aldı. İlk Çanakkale'nin kara kısmı, daha sonra Kafkas cephesinde Muş ve Bitlis'i aldı. Son olarak hangi cephede yer almış? Birinci Dünya Savaşı'nda Suriye-Filistin cephesinde Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak görev almış. Tabi hocam Çanakkale'yi anladık. Detaylı bir şekilde işledik. İsterseniz son cephemizde konuşalım. Birinci Dünya Savaşı'na noktayı koyalım. Şuranın adını bilirsiniz. Irak'tır. İşte son cephemiz geliyor. İngilizler Irak üzerinden Osmanlı'ya saldırı başlatıyor. Tabi bu saldırı sevgili arkadaşlar Irak cephesini açıyor. Neden burayı istiyor sorusuna gelelim şimdi. Irak cephesinin sebebi ne? Hani Çanakkale'nin sebebi sonuçlarını konuştuk ya. Irak cephesinin sebebi ne? Irak cephesinin sebebi İngilizlerin buranın petrollerini ele geçirmek istemesidir. Aynı zamanda yukarıda Musul diye bir yer var ki özellikle Musul denilen yer petrol rezervi açısından çok zengindir. Yine bunu çoğu kaynak e, belirtmez ama sınavlarda çok çıkar.
İngiltere Çanakkale'den Rusya'ya gönderemediği yardımı Irak üzerinden buradan girip şuradan doğudan Ruslarla buluşmayı planlayarak göndermeyi düşünüyor. Yani o zaman hocam Rusya'ya yardım etmek için Birinci Dünya Savaşı'nda iki tane cephe açılmış. İlk başta nereden yardım götürmeye çalıştılar? Çanakkale'den. Şimdi nereden yardım götürmeye çalışıyorlar? Irak cephesi üzerinden yardım götürmeye çalışıyorlar. Irak cephesinin komutanı da çok önemli bir adamdır. Tarihimizde destanlar yazan bir adamdır. Enver Paşa'nın dayısı olur kendisi. Halil Paşa. Tarihte Halil Kut diye geçmektedir. Halil Paşa İngiliz ordularını Selman-ı Pak ve Kutül Amare denilen yerde iki kez yenmeyi ve İngiliz ordularını esir almayı başarmıştır. Ama daha sonra İngiliz taarruzuyla maalesef ki Irak topraklarını da kaybetmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Evet, böylece Birinci Dünya Savaşı'nın bütün cephelerini ele almış olduk. Savunma cephelerini özellikle burada dikkat edin. Çanakkale Savaşı'nın hem sebeplerine hem sonuçlarına çok dikkat ediniz. Ve size bir bilgi daha vereceğim. Öylece noktayı koyacağız. Çanakkale Savaşı sevgili arkadaşlar şöyle de değerlendirmeniz lazım. Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bizim ülke işgal edilince bir savaş başlatmak istiyor. Adına Kurtuluş Savaşı diyorlar. Birazdan göreceğiz. Şimdi kendiniz düşünmenizi istiyorum. Askeriniz yok, silahınız yok, merminiz yok, umut yok. Ve dünyanın en büyük devletleri ülkenizi işgal ediyor. Siz bu devletlere karşı bir kurtuluş savaşı verme cesaretini gösterebilir miydiniz? İşte Mustafa Kemal ne oldu da böyle bir cesarete büründü de Samsun'a çıktı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda? Mustafa Kemal'e sorulduğunda Mustafa Kemal ilhamını nereden aldığını söylüyor. Kurtuluş Savaşı'nın ilhamını Çanakkale'den aldığını söylüyor. Çünkü diyor Mustafa Kemal, ben orada gördüm. Daha önce Çanakkale'de yokluğun varlığı yendiğini gördüm. İmkansızlığın imkana diz çöktürdüğünü gördüm diyor. O yüzden diyor Çanakkale Savaşı benim Kurtuluş Savaşı'nı vermemde bana ne oldu diyor. Bir ilham oldu diyor. Bunu unutmayınız. Kurtuluş Savaşı'nın ilhamı diye bir soru gelir ise Atatürk'ün hangi savaşıdır? Çanakkale Savaşı'dır diyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Bunu şimdi buraya eklemiş oldum. Tabi Biz sevgili arkadaşlar Çanakkale ve Irak'ı kazanınca Bolşevikler de burada başarılı oluyor ve Çarlık Rusya yıkılıyor. Ne kuruluyor? Bolşevik Rusya kuruluyor. Rusya savaştan çekiliyor. Brest-Litovsk Anlaşması'yla bu devletlerle anlaşma imzalayıp işgal ettiği yerlerden çekiliyor. Hatta toprak veriyor. Bu durum İngiltere'yi, Fransa'yı, İtalya'yı yani İtilaf devletlerini zor durumda bırakıyor. Ve bu devletler sevgili arkadaşlar bir anda kendilerini yenileceğiz psikolojisine sokuyor. İşte tam bu sırada İngiltere'nin yardımına biri yetişecek. Amerika Birleşik Devletleri. Almanya Amerika'nın silah satan gemilerini batırınca Amerika Birleşik Devletleri bu savaşa Almanya'nın karşısında İngiltere'nin yanında giriyor. O sıradaki başkanı Wilson ilkelerini yayınlıyor ve A B D Almanya'ya dalıp Almanya'yı yeniyor. İşte bu da aslında Birinci Dünya Savaşı'nda yeniden ibreleri kimin lehine çeviriyor? İtilaf devletlerinin lehine çeviriyor. Bir gücü kaybetti İngiltere, Rusya'yı kaybetti ama dünyanın en büyük güçlerinden birini yanına aldı, A B D'yi. Buradaki hata kesinlikle Almanya'nındır. Almanya'nın bu savaş gemilerine saldırması onun en büyük hatası olacaktır. Bir sonraki derste Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda yayınlanan Wilson ilkelerini ve Osmanlı'nın neden savaştan çekildiğini göreceğiz. Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imza, imz-, şey, imzalayıp inceleyeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın.